Değerli basın mensupları, ülkemizde açlık sınırı maalesef Türk İş'in verilerini sizlerle paylaşıyorum. Temmuz ayı sonu itibarıyla açlık sınırı dört kişilik bir aile için yirmi altı bin dört yüz on üç lira rakamına dayanmış bulunmaktadır. yirmi altı bin dört yüz on üç lira. Yani asgariücret eridi. Çünkü enflasyon canavarı denen illetle mücadelede dibine kadar başarısız olundu. Büyük holdinglerin kapısında olması gerekirken küçük esnafın yazar kasasının başında bekleyerek Türkiye bütçesinin açığını kapatabilmek mümkün değildir. Dört asgari ücret alırsa bir hane yoksulluk sınırını aşması ancak mümkün olabiliyor. Böylesine yüksek bir enflasyon canavarı karşısında vatandaşı yalnız ve sahipsiz bırakmak, kaderine terk etmek, Türkiye'de başta aile olmak üzere bizi ayakta tutan manevi kurumları çökertmek. Çünkü enflasyon bütün kötülüklerin, bütün ahlaksızlıkların, bütün sapmaların, bütün hukuk dışılıkların anasıdır, kaynağıdır.